Ee, evet öyle oldu. İlk defa hayatımda iki gol attım. İkisi de iptal oldu. Yani tam sevinemedim. <laughs> Yarım sevindim ikisinde de. Olsun yani ona takılmamak lazım. Sonuçta galibiyet aldık. Ee, iki gol yedik. Yani bunun bence hani iç sahada fazla gol yedik. Ama e, sonraki maçlarda telafisini edeceğim, yapacağımızı düşünüyorum. E, söyleyecek bir şey yok. Mutluyuz. İlk e, Beşiktaş stadında ilk maçımda. Mutluyum. Yani huzurluyum. İnşallah galibiyetlerin devamı gelir.
Başka? Furkan Bey.
Emirhan, tebrik ederim öncelikle. E, transfer süreci tabii çok uzun bir süreç oldu. Çok da konuşulan bir transfer süreci oldu aslında ama sen çok fazla konuşmadın ya bu konu hakkında. Bugün Beşiktaş formasıyla burada iç sahada taraftarın da karşısına e, çıktın. Nasıl bir duyguydu bugün burada Beşiktaş formasıyla sahada olmak?
E, ben buraya daha önce rakip olarak gelmiştim. E, rakip olarak gelmekle hani burada ev sahibi olmak arasında çok fark var. Çünkü üstünde çok baskı oluyor diğer türlü. E, vallahi hani e, ilk maçtan dolayı mı bilmiyorum ama hani inanılmaz bir atmosfer vardı. İnşallah taraftarlarımızdan da bu desteği devamını bekliyoruz. Yani benim için çok güzeldi. Çok güzel bir duyguydu.
Emirhan, öncelikle tebrikler. Ee, sol bekte forma yarışında bugün kendini gösterdiğini düşünüyor musun?
Ee, sol bek oynamayalı çok uzun zaman olmuştu. Daha önce ol- oynamıştım. Yani görev verildikçe her yerde oynayabileceğimi düşünüyorum. Sadece sol bekle e, değil. Ama yani her türlü rekabete girebilirim her yerde. O yüzden yani kendime güveniyorum.
Başka sorusu olan?
Taraftara bir mesaj alabilirsin. İlk insan için taraftara bir mesaj.
Yüksek.
Ee, vallahi dediğim gibi inanılmaz bir atmosfer vardı. Yani çok güzel desteklediler. Gol yesek bile e, tezahürat etmeye devam ettiler. E, çok teşekkür ediyorum. Takım olarak da onlar da teşekkür ediyordur. Yani devamını e, onlar bize bu desteği verdikçe biz de onları e, yanıltmayacağız. Onlar hep beraber başarılara koşacağımızı düşünüyorum.